Kurşun değmedi.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ben eşleri kapatmaya gidiyorum.
Mutfağı bana bırak abi. Öbürünü sen kapat.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Welcome mat.
Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
Abi de...
Get ready to engage.
Abi geç.
Şu araya bir tane şey atılabilir bak. Infect olan yok değil mi?
Laying out the welcome mat.
Abi bunlar yine garaj ve şeyden gelirler muhtemelen. Tünelden.
Setting the welcome mat.
Abi garaj kamerası alınmış. Bunlar garajdan girmiş olabilir.
Ahmet abi şuraya Frost koydum.
Tamam.
Ahmet mutfakta görüntü olursa söyle.
Evet Taha e, sis attılar garajdan.
Drone geldi.
Yok mutfakta şu an hiçbir hareket yok ya.
Bırak Hakan abi.
Abi kilise açılıyor.
Valla evet içerisi de açıldı.
Kilise açıldı kilise.
Şu anda yukarıda kimse yok. Bir süre bravo lazım.
Kilise açıldı.
Top, toprakta da kimse yok. Merdiven boş. Hep garaj tarafı muhtemelen beyler.
Kilise açıldı. Kilise. Kilisede.
Bir, bir ben Ahmet falan.
Yok artık ya abim. Kral abi hepsi orada.
Taha düştü abi.
Hepsi orada. Göstermeyin. Arkalayabilecek kimse yok mu? Hepiniz içeride misiniz? Serkan şeyden arkan açılıyor Serkan. Serkan arkan açılıyor. Tamam.
Lazım. Aynı anda vurmuyor.
Kiliseye girecekler
Serkan ben bak
Olmadı abi.
bunlar ya.
Melusi de var, kamera da var Serkan. Sen bu tarafa bakma.
Hadi be bombayla öldüm ya.
Ay. Nereden attı
Kaçamadım.
Sen, Serkan
bombayı?
Abi her iki
Vallahi o
sen e,
tarafım da açık.
oranın arkasında.
motosikletli tünele bak.
Oradalar Ahmet hocam.
Ben burayı görüyorum Serkan.
Hepsi orada ya.
Ahmet gelme bu tarafa. Ahmet bu tarafa gelme. Ahmet nereye geliyorsun? Ahmet alacak adam seni.
Heh, oradalar abi aynen.
Burada bak.
Nazım bak diğer ikiniz.
Abi oha ya.
Ay.
Geldi dibime kadar ya.
Oğlum o, o taraftan girmedi ki, toprak tünelden girdi adam.
Down to fifteen seconds.
Motosiklet tünel tarafından.
Yok yok şeyden gel.
Diğer bombada. Nazım atla oradan arkala. Otur. Sağında Nazım.
Go. One friendly
Ah.
Hadi
remaining.
Köşede kuruyor Nazım.
be.
Köşeye git. Köşeye git. Sıkarak, sıkarak.
You're
Bravo.
Çok güzel be, çok güzel.
out of time.
Nazım ne oynadı?
Yine dört.